E, artık ben seni tutmayayım. Yani zaten biz birbirimizi bulduk. Sık sık görüşürüz.
Bir dakika, bir dakika. E biz hiç ayrılmasak?
Nasıl yani?
Yani burada benimle birlikte çalışsan.
Gerçekten mi?
Ya sorma. Ben geçen hafta başladım tamam mı işe? İyi bir solist bulamazsam son günlerim olabilir. Akustik takılıyorum. E benim sesi biliyorsun biraz karga. Patron her an kapının önüne koyabilir beni yani. Sen gelsen birlikte çalışsak. Patronla konuşurum ben. Hem şöyle düşün. Eğer sen benimle burada çalışmazsan ben işsiz kalacağım.
E, tamam o zaman. Ama bak sırf senin için yani. Sen işsiz kalma diye ona göre yani.
Ay,
Gel buraya. Ya nasıl ya? Ya biz şimdi birlikte mi çalışacağız? Gel buraya.
Agah dayan lütfen dayan. Lütfen dayan. Agah.
Dayan amca dayan ne olur.
Kızım ne oldu?
Kalp, kalp krizi. Kalp krizi diyorlar ama ben bilmiyorum.
Çabuk!
Bu kızının ne işi vardı burada? Kim bilir ne yaptı da adamın kalbine indirdi.
Nurten abla, ne oluyor yine?
Şeniz Hanım geldi, olanlar oldu. İçeride ne konuştular bilmiyorum.
Yılan gibi sokmuştur yine. Sonunda öldürecek adamı o olacak.
Senin yüzünden. Sen bu hale getirdin kocamı. Sensin sebep.
Saçmalama.
O gönderdi Agah'a ses kayıt cihazını. Benden intikam almak için yaptı.
Ceren doğru mu bu?
Nedim, yemin ederim ki yalan söylüyor. Ona mı inanacaksın, bana mı inanacaksın Nedim?
İnkar mı ediyorsun ha? Sen gelip lofta kendin söylemedin mi göndereceğini?
Ceren! Doğru mu dedim.
Yazıklar olsun ya. Gerçekten yazıklar olsun. Sen, sen nasıl bir yalancısın, nasıl bir şeytansın? Bu, bu nasıl bir iftira?
İftira.
İftira.
İftira. İftira.
Anneciğim, ya o iş olmadı ama başka bir iş buldum. Gelince anlatacağım. Ee, bir şey ister misin?
Yok kızım yok. Gel sen.
Ne oldu? Senin sesin böyle geliyor.
Sorma. Agah Bey rahatsızlandı. Fenalaştı. Hastaneye kaldırdılar. Haber bekliyoruz.
Ne? Hangi hastane? Nerede? Tamam. Tam, tamam tamam ben hastaneye geçiyorum. İleriden dönebilir miyiz?
Nedim, yemin ederim o yalan söylüyor. Hem sen kendin elimden telefonu alıp silmedin mi o kaydı? Kendin sildin.
Sen o kaydı amcama dinletmek üzereyken sildim ben. Yapacaktın Ceren, dinletecektin.
Ama dinletmedim. Dinletmedim Nedim.
Ceren bak sen Şeniz'e çok kızgınsın. Haklı sebeplerim var. Anlıyorum. İnsan canı yanarken buna sebep olanın canını yakmak istiyor. Ona da tamam. Ama içerideki benim amcam. Ölüm kalım savaşı veren benim amcam. Eğer ona bir şey olursa ve senin bunda en ufak bir parmağın varsa o zaman senin gözünün yaşına bakmam, canını çok kötü yakarım Ceren.
Tamam. Tamam madem inanıyorsun ispatlasın o zaman. Benim lofta gittiğime dair kamera kaydı. Kamera kayıtlarını göstersin ya.
Nasıl becerdin bilmiyorum. Ama sildirmişsin. Ama ikimiz de çok iyi biliyoruz değil mi? Lofta geldiğini.
Yeter. Tamam mı? Gerçekten yeter. Hadi diyelim ki kaydı kimin gönderdiğini buldunuz. Ne değişecek ya? Ne yapacaksınız? Senin ayıbını örtmeye yeter mi ayrıca ya? Kendini aklamaya mı çalışıyorsun bir de?
Ayıp mı? Sen mi bana ayıbı öğretiyorsun? Zavallı.
Yeter! Kesin ikiniz de.
Nasıl durum doktor bey?
Lütfen iyi bir şeyler söyleyin.
Her şey yolunda, merak etmeyin. Anjiyo yaptık. Yarına kadar misafir edeceğiz Agah Bey. Sabah taburcu ederiz.
Çok şükür.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Tamam hadi yeter. Öğrendin öğreneceğini, gideceksin.
Gitmiyorum.
Amcam kendine geldiğinde nasıl cevap vereceksin? Neden geldin diyecek, neden engel olmak istedin diyecek. Ne hesap vereceksin? Git. Uyandığında seni görmeden git. Sen sildirdin değil mi Loft'un kamera kayıtlarını?
Silmedim diyorum. Ben yapmadım diyorum. Yani niye inanmıyorsun sen bana?
Ceren, ben sizin ikinizi de çok iyi tanıyorum. Açıkla. Bir, sen tehdit etmediysen Şeniz kaydın amcama ulaşmak üzere olduğunu nereden bildi? İki, Loft'un kamera kayıtları nasıl silindi?
Öyle mi dedim? Bence sen o itiraf konuşmasını ilk kiminle yaptıysan git onu sorgula. Oya her işin içinde nasılsa. Neden o ses kaydını Oya göndermiş olmasın ki? Bir düşün.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.